Güllere adanmış bir ömür benimkisi. Gonca güllere, kırmızı güllere, sarı papatyalara, mor menekşeler, beyaz zambaklara. Öğretmenim ben, öğretmen. Yarınların fidanlarını yetiştiren bahçıvanım. Bahçemde renk renk goncalar var. Açılmayı bekleyen.
Öğretmenim ben. Karanlıklar içinde bir aydınlık, güneşin solmaz yüzü, ayın halesi, inanmış gözlerin mavisi.
Öğretmenim ben. Cehaleti buzdağı bellemişim.
Buzdağında açan kardelenlerim var. Umut yolunun yolcusu kardelenlerim.
Öğretmenim ben. Körpe sinelerdeki emsalsiz heyecan, küçücük parmaklardaki kalemin mürekkebi. Kanayan yaralara merhemim. Yarının türküsünü söyler dudaklarım. Yetse gücüm, dünyaları kucaklarım.
Öğretmenim ben. Gelincikler yetiştiren bahçıvanım. Kütahya'da çini işleyen Ahmet, İzmir'de pamuk toplayan Hasan. Iğdır'da ekin biçen Musa'yım. Toprağa atılan tohumum ben. Bire bin veririm şurup rüzgarlara rağmen.
Öğretmenim ben. İşçimin elinde kürek, memurumun elinde kalem, çiftçimin elinde tırmık, yetimin gözünde gözyaşı, Mehmet'imin kalbindeki umudum. Kaybedilmiş ne varsa arayıp bulmaktır niyetim. Doruklarda bir millet görmek, işte en büyük hedefim.
Öğretmenim ben. Kandil'de nöbet bekleyen er, Gabar'da sırtından vurulan Ömer, Yüksekova'da türkü söyleyen Hüseyin, Cudi'de ölümü soluklayan Ali, Havar'da yolları gözlenen Yasin'im, şehit anasının çıldırtan çaresizliğiyim.
Öğretmenim ben. İlim, irfan saçmalıyım milletime. Aydınlığım yüreğimde, koşmalıyım. Kars'tan Erzurum'a, Muş'tan Bitlis'e. Çalmadığım kapı kalmamalı memlekette. İyiyi, güzeli, doğruyu anlatmalıyım herkese. Çünkü ben öğretmenim. Doruklara namzet bir milletin doruklardaki sesiyim.
Öğretmenim ben. Zambaklar yetiştiren bahçıvan. Şirin sevdiğini arayan Ferhat'ım. Kimi zaman anne, kimi zaman babayım. Gündüz tarla süren ırgat, gece yarısı doktorum. Muğla'da Faruk, Konya'da Süleyman, Ankara'da Yusuf'um.
Öğretmenim ben. Cehalet ateşine bir damlacık suyum. Haklının yanında, haksızın karşısındayım. Kan soluklayanlar çok çekti elimden. Öyle ki yetiştirdiğim fidanlarım çorağı sulak, ırağı yakın etti. Zalimi rezil, hoyratı sersebil etti. Dünü bugün, bugünü yarın etti.
Dedim ya, öğretmenim ben. Doruklara namzet bir milletin, doruklardaki sesi. Öğretmenim ben, öğretmenim, öğretmen.